Beşinci Bölüm. Fırtına gürlüyor. Kralın Paris'e girişinden yirmi gün kadar sonra Henry de Bearn ile dokuzuncu Charles'ın kız kardeşi Marguerite'in nişanları kutlandı. Bu münasebetle sarayda tertip edilen bir gece eğlentisi Kral birinci François ve ikinci Henry devrinden beri görülmemiş bir parlaklıkta oldu. Louvre Sarayı ışıklarla donatılmıştı. Bu göz kamaştırıcı yapıdan kahkahalar yükseliyor ve eğlence taşan her salonda aynı zamanda bir facia meydana geliyordu. Dışarıda kralın arkebüzcilerinin ve okçularının tutmaya çalıştıkları bir halk kalabalığı, ışıklı bir kapıya çarpan kara bir deniz gibiydi. Şehirde o gün silah taşıma yasağı sık sık okunan fermanlarla bildirildiği halde halkın büyük bir kısmı silahlıydı ve zırhlar giyinmişlerdi. Küme küme insanlar aralarında bir parola fısıldar gibiydiler. Bazen bir tarafta, bazen başka bir köşede bağırmalar yükseliyordu. "Yaşasın Katoliklik!" veya "Kahrolsun Hugnolar!" sesleri karanlık göğe yükseliyordu. Eğlentinin başlangıcında hava kararırken Catherine de Medicis ile oğlu dokuzuncu Charles sarayın balkonu Sen Nehri'ne bakan bir odasında bulunuyorlardı. dokuzuncu Charles her zamanki gibi siyahlar giyinmişti ve zayıf ellerini balkonun demir parmaklıklarına dayamış ilerideki kızıllığı seyrediyordu. Yanında bir adım gerisinde de Catherine müthiş bir sfenks gibi esrarlı ve zalim gülüşüyle gülüyordu. Kral sordu. "Bu eğlence ateşi değil mi? Benim keyifli Parislerim eğleniyorlar değil mi?" "Hayır majeste, Parisliler dinsizlerin toplandıkları bir evi yakıyorlar. Bakın bir ateş daha başlıyor. Şurada solunuzda Notre Dame Kilisesi tarafında. Böyle giderse bütün Paris tutuşacak." dokuzuncu Charles'ın soluk yanakları kızıllaştı ve ağzından bir küfür fırladı. Catherine devam etti. "Allah vere de akıllarına Louvre Sarayı'nı yakmak gelmese." "Ne demek? Şimdi emir vereceğim. Bütün bu kundakçıları yakalasınlar." Ve kral arkasına dönerek seslendi. "Hey, Cosens!" Catherine kralın elini tutarak, "Siz delirdiniz mi Charles?" dedi. "Paris'te isyan mı çıksın istiyorsunuz? Gözleriniz başınızdaki tacın sallanmakta olduğunu görmüyor mu?" Charles titreyerek, "Ne diyorsunuz madam?" dedi. "Gerçeği söylüyorum oğlum. Siz Katoliklerle Hugnoları el ele verdirmek istediniz. Fakat bu sonuç vermedi. Jean d'Albert, Henry de Bearn, Conde ve Coligny buraya geldiklerinden beri etrafınıza gittikçe artan tehditkar çehreleri görmüyor musunuz?" Paris'in yarısını bu yangınların kara dumanları örtmüştü. Charles'ın gözleri yuvalarından fırlayacak gibiydi. Çeneleri kısık, vücudu titremeler içinde bakıyordu. Kraliçe devam etti. "Charles, beni dinleyiniz. Benim barışı ne kadar arzu ettiğimi ve hatta bu yüzden o mağrur Jean d'Albert'in önünde ne kadar küçük düştüğümü de biliyorsunuz. Halbuki Katoliklerle Protestanlar bir arada bu dünyaya sığmazlar. Bunlardan birinin ortadan kalkması lazım. Kilise mahvolmayacağına göre dinsizlik mahvolacaktır. Dinsizliği korumak isteyenler de onunla beraber mahvolacaklardır Charles." "Siz beni korkutuyorsunuz. Ben kan akmasını istemiyorum."
İstemiyor musunuz? Devletlerin elçilerinin getirdikleri mektupları okumadınız mı? İspanya kralı ne diyor? Bizim zayıflığımız yüzünden yıkılan Tanrı hakimiyetini yeniden kurmak için bir ordu ile geleceğini söylemiyor mu? Charles kat katı kesilerek, "İspanya ile savaşırım," dedi. "Gerekirse bütün Avrupa'ya karşı koyarım." Charles anında belirlen ter tanelerini sildi. Catherine söylendi. "Papaya da mı karşı koyacaksınız? Yoksa zorla kendinizi aforoz mu ettireceksiniz?" "Allah kahretsin! Papa papa ise ben de Fransa kralıyım." Ve balkonun parmaklıklarına daha sık yapışarak sözlerini ekledi. "Susunuz," dedi. "Etrafımda susulmasını istiyorum. Ben barış kararı verdim ve krallığımda barış hüküm sürecektir. Papa ile bile savaşmak lazım gelirse bu savaşa da razıyım." Catherine soğuk bir tavırla, "Neyle?" dedi. "Ordularımla, asilzadelerimle ve milletimle." "Milletiniz ha? Gelin de bakın, milletiniz ne istiyor majeste?" Kraliçe bu sözleri söylerken oğlunun elini dayanılmaz bir kuvvetle yakalayıp kendisini birçok salondan geçirdi. Aşağıda eğlentinin gürültüleri, dans havaları çalan kemanların sesi duyuluyordu. Catherine sarayın Sen Nehri'nin aksi yönüne bakan büyük salonlarından birinde durdu. "Asilzadelerinizden bahsediyorsunuz," dedi. "Kime güveniyorsunuz? Kim bilir ne fesatlar kuran Guse'ye mi? Yoksa konağına kapanan ve orada asileri barındıran Montmorency'ye mi?" "Lanet olsun! Hangi asileri kastediyorsunuz?" "Hangi asileri olacak? Paris'in orta yerinde size ve adamlarınıza kafa tutmuş olan ve Louvre'da sizi ve beni küçük düşüren o iki serseriyi." "Demek Montmorency bunları evinde saklıyor, öyle mi?" "Evet majeste, ve bütün asilzadeler bu hale isyan ediyorlar. Halka gelince onları da dinleyiniz işte." Kralı açık bir pencerenin önüne kadar sürükledi. Charles pencereden eğilince Louvre'u çeviren hendeklerin öte yanındaki insan denizini gördü. Kalabalık bağırıyordu. "Yaşasın Katoliklik! Kahrolsun Hugunolar!" Fakat bu sesleri bastıran başka bağırtılar da vardı. "Yaşasın Guse! Yaşasın başkomutanımız!" Charles ellerini birbirine vurarak sordu. "Bu ne demek? Kim bu başkomutan?" "Milletiniz söylüyor ya majeste. Henri de Guise." "Hangi orduların başkomutanıymış o?" "Katolik ordularının majeste." "Katolik ordularının mı? Nerede bu ordular? Kim kurmuş bunları?" Catherine hesaplı bir heyecanla, "Charles," dedi. "Artık delireceğinize hükmetmeye başladım. Bu ordular sizin bütün krallığınız, bütün milletinizdir. Bu ordular dinin muzaffer olması için silahlanan Katoliklerdir. Ve şimdi kral onların başkomutanı olmak istemediği için başka bir komutan istiyorlar." Dokuzuncu Charles pencereyi şiddetle kapadı. Odada bir aşağı bir yukarı dolanmaya başladı. "Ne yapsam, ne yapsam?" diye söyleniyordu. "Ne mi yapsanız? Krallık vazifenizi, kilisenin büyük oğulluğu vazifenizi yapın yeter."
Ne demek? Kendisine babam dedikçe sevincinden deli olan Coligny'e, beni dostluğuyla bir kardeş gibi saran o zavallı Henry'e ihanet mi edeyim? Asla. Ne yaparsanız yapınız ama bensiz yapınız. Dokuzuncu Charles'ın bütün karakteri bu son sözlerinde beliriyordu. Catherine bir an sevinçten titredi. Fakat kralın verdiği bu müsaadeyi yeter bulmuyordu. Fazlasını istiyordu. Hızla oğluna yürüdü ve gözlerinin içine bakarak bir cinayet tasarlayan insanın ihtirasıyla ve alçak sesle mırıldandı. Charles, merhametiniz sizi mahvedecek. Bedbaht çocuk. Kurdu Paris'e soktuğunuzu anlamıyor musunuz? Henry de Bearn'ün dostluğundan bahsediyorsunuz. Halbuki siz Blois'e gitmeden önce onu La Rochelle karargahında sanıyordunuz. Halbuki o neredeydi biliyor musunuz? Paris'te. Konde, D'Angelot ve Coligny ile birlikte senin canına kastedip canına koymak için fesat hazırlıyordu. Kral mosmor kesildi. Etrafına şaşkın gözlerle baktı. Catherine artık kralı istediği hale getirmiş olduğunu düşünüyordu. Daha ileriye gidip ipi daha fazla germemeyi münasip buldu ve oğlunun kulağına eğilerek fısıldadı. Kimseye bir tek kelime söylemeyiniz. Alçak Huguenotlara hakikati bildiğinizi hissettirmeyiniz. Yoksa hepimiz mahvoluruz. Ondan sonra uzaklaştı, acele acele merdivenlerden indi ve kendi kabul salonuna gelerek seslendi. Paolo! Fransalı bir nedime çıka geldi, kraliçe sordu. Geldiler mi? Evet majeste, o burada. Öteki de orada. Peki, önce onu, sonra da ötekini getir. Nedime çıktı, az sonra yanında yerlere kadar eğilen bir adam olduğu halde geri geldi. Kraliçe en zarif tebessümüyle, "Günaydın Mauret," dedi. "Sizin daima dostlarımız arasında bulunduğunuzu cesur, enerjik ve sadık bir adama ihtiyacımız oldukça koşup geldiğinizi görüyorum." Mauret doğrularak, "Majesteniz bendenize ihya buyuruyorlar," dedi. "Hayır azizim Mauret, ben tacın sadık dostlarını severim. Ne yazık ki bu taç şimdi oğlumun kafasında bir hayli sallantılı duruyor. Çünkü bu tacı kıskanıp ele geçirmeye çalışanlar o kadar çok ki." Mauret sarararak, "Vay canına," diye düşündü. Sakın bir şeyleri öğrenmiş olmasın. Pek imalı konuşuyor. Ve yüksek sesle şöyle konuştu. Eğer bu tacı sağlamlaştırmak için hayatımı feda etmem icap ediyorsa majesteniz bunu derhal emir buyursunlar. Her şeye hazırım. Mauret çirkin bir adam değildi. Gayet iyi kılıç kullandığı, tabanca ve arkebüz nişancılığında çok usta olduğunu söylenirdi. Sarayda belirli bir mevkii yoktu. Aslında nesini kimse bilmezdi. Önce kralın kardeşi Dük D'Anjou tarafından çok himaye görmüştü ve Mauret D'Anjou'ya iyi bir uşağın bir prensese yapabileceği her türlü hizmeti yapmıştı. Karşılık olarak da Henry kendisini kraliçeye takdim etmiş ve şöyle demişti. Anne Mauret'e emir verseydim babasını öldürürdü. Mauret sarayda bir kısmı tarafından hor görülür, bir kısmı tarafından da kendisinden çekinilir bir adamdı ve yüksek yerden himaye gördüğü için kendisine tahammül olunuyordu. Gittikçe en gizli entrikalara karışmıştı. Ne istiyordu?
Herhalde bol para kazanmak ve ayrıca el içine çıkabilecek bir asalet ünvanına sahip olmak. Mauret gizlice Dük de Guise hesabına Dük d'Anjou'ya ihanet ediyordu. Kral hesabına Dük de Guise'ye ihanet etmeye hazırdı. Dük d'Anjou'nun kardeşi Kral dokuzuncu Charles'ın ölümünü sabırsızlıkla beklediğini biliyordu ve sonradan d'Anjou tarafından terk edilmekten çekinmeseydi kralı öldürmekte tereddüt bile etmezdi. Dük de Guise'nin fesat hareketini keşfetmişti ve hemen o harekete katılmıştı. Hasılı herkesten tarafaydı ve her çorbada tuzu vardı. Kraliçenin tacın sallanışından bahsettiğini görünce Dük de Guise'nin fesadından haberi olduğunu sanmıştı ve çevresine bakınarak düşünmüştü. Eğer benim bu fesada dahil olduğumu biliyorsa ve beni tevkif ettirmeye kalkışırsa hemen gırtlağına atılır sıkıveririm. Ve krala da kraliçenin kendisini öldürüp yerine d'Anjou'yu geçirmek istediğini ispat ederim. Bu yüzdendir ki kraliçe onun anlayamadığı tehditkar bir tavırla her şeye hazırım demişti. Biliyorum Mauret, dedi. Zaten bu zor zamanlarda sizi hatırlamama sebep de bu ya. Düşmanlarım, daha doğrusu oğlumun düşmanları çok. Mauret sordu. Majesteniz şimdi hangi oğlundan bahsediyorlar? Kraliçe düşündü. Vay vay, bu Mauret umduğumdan da daha zeki bir adammış meğer. Ve içini çekerek hazin bir tavırla konuştu. Hangisinden olacak? Kraldan bahsediyorum tabii. Biçare o kadar zayıf ve hasta ki. Bendeniz daha ziyade oğlunuz Monsenyör Henry'e bağlı olduğum için bir an kralı unuttum da. Catherine irkildi. Mauret, dedi. Ben iki oğlumu da aynı derecede severim. Benim gibi iyi bir anne evlatları arasında fark gözetmez. Tanrı oğlum Charles'ı yanına çağırdığı zaman oğlum Henry'nin sizin gibi sadık bendeleri bulunmasından pek mesut olacağım. Fakat Dük d'Anjou'ya olan bu sadakatinizi bir an için krala da göstermez misiniz? Mauret atıldı. Kral benim ufak hizmetlerime ihtiyaç hissederse bu hizmetlerimi kendisinden esirgemeyeceğim gayet tabidir. Zaten sadık bir tebaanın vazifesi de bu değil midir? Mauret'in Dük d'Anjou'dan bahsedişinde öyle büyük bir fark sezinliyordu ki Catherine kendini tutamayıp heyecanla haykırdı. Mauret, siz namuslu bir adamsınız. Eğer bana itaat ederseniz sizi ihya ederim. Kendisine bu kadar hakim olan bu kadın, oğlu Henry'e olan sevgisi işe karışınca taşıp coşuyordu. Bir an düşündükten sonra sözüne devam etti. Madem ki krala hizmet etmek istiyorsunuz, size düşmanların kim olduklarını haber vermek isterim. Eğer majesteleri bendenizi böyle bir sırrı muhafazaya layık görürlerse, acaba hangi düşmanlardan bahsetmek istediğimi hiç sezmiyor musunuz? Dük de Guise mi? Mareşal de Denville mi? Mareşal de Montmorency mi? Kraliçenin gözlerinde ışıklar yanarak, Dük de Guise bize sadıktır. Üstelik kendisiyle aynı mezheptensiniz, dedi. Mareşal de Denville de sadık asilzadelerimizden biridir. Montmorency'den ise sonra bahsederiz. Fakat ben bunları kastetmiyorum. Kralın kilisenin büyük oğlu olduğunu düşünsenize.
Yoksa majesteleriniz Huguenotlardan mı bahsetmek istiyorlar? Fakat kral onlarla barıştığını ilan etmedi mi? Siz Navar kraliçesiyle el sıkışmadınız mı? Öyle ama bütün fedakarlıklarımıza rağmen Huguenotlar yine arkamızdan fesat kuruyorlar. İhtiyar Legard, Coligny'nin ordusunu bilmem hangi muharebe için silahlandıracağım diye cephaneliklerimizi boşaltıyor. Bilseniz Mauret, oğlumun geleceği beni titretiyor. Öyleyse majesteniz amirali neden tevkif etmiyorlar? Kral bendenize emir buyursun, hemen tevkif ederim. Rezaleti düşünmüyor musunuz? Ah Mauret, ben çok bedbaht bir kraliçeyim. Artık Tanrı da dualarımı kabul etmez oldu. Eğer isteseydi şu Coligny'ye bir nöbet verir, Melun'u alır, bizi kurtarırdı. Halbuki artık ümidimiz bir kazaya kaldı. Kraliçe durunca Mauret gülümsedi. Catherine bu tebessümü gördüğü vakit sevinç duydu. Ama Mauret de anlamamış görünerek daha açık emirler almak istiyordu. Sordu. Kaza mı? Kraliçe, öyle ya, dedi. Amiralin başına kaza gelmez mi? Kafasına kiremit de mi düşmez? Düşebilir ama bu kiremitin çok sadık bir kiremit olması ve bir hayli paraya mal olması lazım gelir değil mi? Korkmadan söyleyin azizim Mauret. Bu kiremitin zeki ve sadık olması için ne lazım? Orasını bilmiyorum sayın kraliçem. Fakat kiremit olmazsa bir arkebüz tüfeği olabilir. Ki böyle bir silah da arkadaşlarımdan birinin elinde olunca aynı zeka ve sadakati gösterebilir. Zaten biz de fazla bir şey istemiyoruz canım. Varsın kiremit olmasın da arkebüz tüfeği olsun. Tek kralı ve kiliseyi kurtarsın da. O halde majesteniz üzülmesinler. Bu arkadaşıma bir çift söz söylesem yeter. Peki ama o arkadaş bu işi nasıl yapacak? Gayet basit kraliçem. Amiral saraydan her gün aynı saate çıkıp aynı yoldan konağa gitmiyor mu? Daha şimdiden en elverişli yeri bulduğum gibi majesteniz papaz Villemur'u tanırlar mı? Saint Germain L'Auxerrois papazını mı? Ta kendisi. Bu muhterem din adamı Saint Germain L'Auxerrois manastırında oturuyor ve amiral Betsy sokağındaki konağa gitmek için her gün bu manastırın önünden geçer. Villemur'un evi bu yolun üstündedir. Öyle de muhafazalıdır ki dışarıdan bakıp içeriği görmek mümkün değildir. Mükemmel, mükemmel. Evet, diyelim ki arkadaşım bu papazla misafirdir ve elindeki arkebüzle de oynamaktadır. Tam amiral sokaktan geçerken bir kaza eseri olarak silah ateşi alır ve amiral yere cansız düşüverir. Kaza bu. Kim kimi suçlayabilir? Ve majesteniz de amiralin ölümüne ilk acıyanlardan biri olursunuz. Zannımca benim arkebüz sizin kiremitten ve humma nöbetinden çok daha iyidir. Elbette. Eğer bu kaza olursa arkadaşınıza şahane bir mükafat veririz. Arkadaşınızın başka bir arzusu var mıdır? Onun yerinde ben olsam kraliçeme hizmetin kafi bir mükafat olduğunu beyanında bulunurdum. Ama herkes sizin kadar sadık değildir ki Mauret. Majeste merak buyurmasınlar. Arkadaşımın eli titremesin diye onu kuvvetlendirmek için şimdiye kadar biriktirdiğim elli bin eküyü feda ederim. Görüyorsunuz ya, mühim bir para değil. Kraliçe rakamı duyunca yerinden hopladı. Sonra eğilip bir kağıda bir şeyler karaladı ve Mauret'e uzattı. Adam kağıdı okurken Catherine, Biriktirdiğiniz paraya dokunmayınız, dedi. Arkadaşınız için size yirmi beş bin ekülük bir belge veriyorum. Hazineden alsın. Mavret kağıdı katlayıp cebine koydu. Kraliçe, görüyorsunuz ki arkadaşınıza verebilecek mükafat bahsinde pazarlık etmedim, dedi. Fakat kazadan sonra ona haber veriniz, kendisine yine ihtiyacım olacaktır. Kime karşı kullanılmak üzere kraliçem? Kraliçe birdenbire eski bir müthiş kinini hatırlamıştı. Yüzü buruştu. Bu sefer mesele kral ve kiliseyle ilgili değil, dedi. Beni küçük düşürmüş bulunan iki adam söz konusu. Onlar, daha doğrusu onlardan biri bu işleri burnunu sokmasaydı, bugün bu vaziyette bulunmayacak, Huguenot ordusunu Paris'e sokmayacaktık. Lord'a nişan töreni olmayacaktı. Adam Jean d'Albert'i kurtarmak suretiyle oğlumu da beni de zor bir durumda bıraktı. Bütün planlarımı alt üst etti. Fakat bu kadarı da yetmiyormuş gibi hayatımda da bütün bir engel olan birini de korumaya kalktı. O da babası da can düşmanımdır. Mauret, beni bu iki adamdan kurtarırsanız sizi kont yaparım. Mauret titredi. Kraliçe devam etti. Size uygun bir kontluk bulurum. Fakat ben onu buluncaya kadar her birinin başına yüz bin iki mükafat vaat ediyorum. Bunlar bu kadar kuvvetli, bu kadar kudretli insanlar mı kraliçem? Hayır, tam tersine iki sefil sergüzeşt. Fakat dikkat edin, demir gibi heriflerdir. Öldü sanırsınız, yeni meydana çıkarlar. Kendilerini bir evde yakar, başka bir evde dipdiri bulursunuz. Etraflarını sararsınız, yirmi kılıç birden yüreklerine saplamaya hazırlar. Canım, siz bunları zaten biliyorsunuz Mavret. Meyhanenin yanışında da, kendilerinin muhasara edilişinde de, benim burada hakarete uğrayışımda da vardınız. Mavret korkunç bir kin içinde doğrularak dişlerini gıcırdattı. Pardayanlardan bahsediyorsunuz sanırım. Evet, onlardan bahsediyorum. Onlar şimdi Montmorency konağında bulunuyorlar, biliyorum. Çünkü onları adım adım izliyorum. O halde sizi hayrette bırakacak bir şey söyleyeyim. Bu iki adam için ne sizin kontluğu ne de yüz bin iki yüz isterim. Üstelik ikisini de yakalayıp kendi ellerimle boğmak için kanımı son damlasına kadar akıtmaya da hazırım. Catherine, yok canım. Demek ki onlara pek kızgınsınız, dedi. Neden acaba? Mauret cevap yerine parmağını sağ yanağına götürdü. Orada uzun bir yara izi görünüyordu. Kraliçe, yüzünüze kamçıyla mı vurdular, dedi. Kamçı veya kılıç darbesi, hatırlamıyorum. Kılıç darbesine hiç benzemiyor. Kamçı darbesi olduğu belli. Ömrünüz boyunca yüzünüzde kalacak. Evet kraliçem, şimdiye kadar yaraya güldükleri için üç kişiyi öldürdüm. Mauret dişlerini gıcırdattı ve birdenbire sordu. Kraliçe hazretleri bana izin veriyorlar mı? Gidiniz Mauret ve unutmayınız ki hizmetinizi tam yaparsanız benden her istediğinizi dileyebilirsiniz. Mauret eğilip selam verdikten sonra uzaklaştı. On bin davetlinin gülüp eğlendiği salonlara yürüdü. Gözleriyle etrafı araştırmaya başladı. Nihayet kalabalık bir grubun orta yerinde Dük de Gusset'i gördü. Etrafındakiler Dük de Gusset'e yaranmaya öyle çalışıyorlardı ki grubun ortasındakinin kral olduğu sanılabilirdi.
Dük de Guse ise bugün son derece şık giymiş, gençliğinin ve zarafetinin bütün ihtişamıyla saraya gelmişti. Kılıcının kabzası elmaslarla süslüydü ve ayrıca gömleğinin düğmeleri de değerli taşlardandı. Dük de Guse, Henri de Lorraine, hiç şüphesiz Fransız sarayının en kibar ve yakışıklı asilzadelerinden birisiydi. Neşeli görünüyor ve yanındakilerle birlikte sade giyimli Huguenotlarla alay edip duruyordu. Bir ara aklına Huguenotlara mükemmel bir müziplik yapmak geldi. Ansızın daha sinirli sinirli gülmeye başladı. Teligny, amiralin damadını görmüştü. Teligny yanında harikulade güzel karısı Louise de Coligny olduğu halde salondan geçiyordu. Guse genç kadını uzaktan gördü, içini çekti ve hafifçe sarardı. Sonra bir kahkaha atarak yanındakilere "Şimdi mükemmel bir komedi oynayalım," dedi. "Yaklaşın da anlatayım." Fakat tam etrafındakiler yaklaştığı sırada Mauret Dük de Guse'nin koluna dokundu. Dük de Guse Mauret'i görünce hemen arkadaşlarından af dileyerek ayrıldı. İki adam bir pencerenin önüne kadar gittiler ve perdelerin arkasına sinip konuştular. Dük de Guse sordu. Neden çağırmış? Ne istiyormuş? Mauret açıkça, "Meğer bana Coligny'yi öldürmem için emir verecekmiş," dedi. Dük de Guse irkildi ve boğuk bir sesle mırıldandı. Bizden çabuk harekete geçiyor. Ne olursa olsun amiralden başlasın daha iyi. Sen ne söz verdin? Amiralin üstüne ateş edeceğimi söyledim. Dük de Guse bir an tereddütle sordu. Pekala. Fakat ben sana zamanını söyleyinceye kadar bekle, anladın mı? Ben emir vermeden ateş etme. Sonra ateş edeceğin günde amirali öldürmemeye, sadece ağır yaralamaya dikkat edersin. Baş üstüne efendim. Bu birkaç söz hoş bir nükte anlatılıyormuş gibi gülüşerek konuşulmuştu. Ve Dük de Guse'nin arkadaşları Mauret'in gayet gözde olduğunu görerek kendisini son derece kıskandılar. Dük de Guse ile Mauret bu esnada birbirlerinden ayrılmışlardı. Dük de Guse tekrar arkadaşlarının yanına dönerek yapacağı muzipliği anlatmaya koyuldu. Mauret'e gelince o salondan geçti, sonra Louvre'un muhteşem kapısından çıkarak ışıktan kaçan bir gece kuşu gibi karanlık sokaklarda kayboldu.